Abone olup bildirimleri açtıysanız şimdi geçiyoruz. Arkadaşlar geçtik. Şöyle Brawl Stars oyun yüklensin.
Ay çok az ya.
Arkadaşlar şöyle
Soğutacağım.
şöyle arkadaşlar olmasın bekleyelim.
Bunu çekeceğim.
Siz de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Konuşma. Şöyle oy. Lan bakayım hele arkadaşlar. Oh. Oh. Brawl Stars. Brawl Stars. Arkadaşlar bu arada Brawl Stars haberiniz. Brawl Stars yapmak Lens Pak ve Crow çıkardı bütün karakterler maçtan da. Oy.
Şuna bu işi.
Sus!
Sileceğim.
Söyleme yoksa video bitiririm. Arkadaşlar siz de lütfen yani abone olun, siz abone olmuyorsunuz.
Daha yok.
Üzüyorsunuz bizi ya.
Bir daha gitti.
Gitmedi. Şöyle açtık Brawl Stars'ı. Başladık Brawl Stars Mega Kutu açtık altını yolla. Leon Spark ve Crow sen de çıkardı bütün karakterler maçtandı. Ben de şarkımı söyledim. Şarkım güzel yorumlara yazın yani. Oy. Onlar yeter bana kime ne? Eh. Arkadaşlar seri bozuldu diyor. Va Vali. Sen eskiden bunda yüklemiş miydin? Yükledin.
Hmm.
Yükledin. Niye yüklüyorsun lan?
Dedim.
Ya arkadaşlar. Arkadaşlar et, niye yüklüyorsun? Niye yüklüyorsun?
I could do this if I wanted to.
Yüklemeseydin. Başlattım ya.
Şimdi bütün kafeler çıkarsın diye.
Ya bir git ya. Adısını bile koymayı bilmiyor.
İkisi aynı.
Nita. Oyun onda iyi oynanıyor ha. iPhone Hüseyin. Bu arada da iPhone'da oynuyoruz.
Nasıl süper çıkarmıyor abi.
Sus sus sen. Ben kendimi bir öldüreceğim arkadaşlar. Bir tane şey yapacağım, kendimi öldürsün bu beni. Öldür beni lan. Öldür öldür. Öldür. İlla yapacağız. İlla yaptıracağız ya. Uf, şurada bir Brock var. Şimdi Brock'un da lan kendisi ölmemiş lan. Nasıl bir...
Uy. Uy. Brawl Stars videosu istiyorsanız abone olun. Şöyle. Şu suyun oraya koyabilir miyim? Ha, koyulmuyor. Şöyle. Nida. Sen oradan git ayı. Ayı. Çok güzel. Abi kırmızı alın yapıyor. Benim, benim ayım oldu. Onu öldürdüm. Gel lan ko. Kazandık. Oo. Bir seri bozulmuş zaten. Bir işi kalmamış aslında. Star hediyesi ender.
Rare.
Bu ne kardeş ya? Bir de iki tane bölüm açık.
Let's go.
Adı değiştireceğim.
Ne koyuyor?
Hüseyin. Arkadaşlar bu arada benim adım Hüseyin'dir. Şimdi tanıtayım. Maşallah.
Ben sana verdim sana. Ay, siz
O Edgar.
This is so lame. This is so lame.
Yok yok.
I could do this if I wanted to.
Uf, şimdi arkadaşlar kuzenimle arkadaş olacağız. Kuzen getir.
Bir tane kaldı kazanmamıza.
Tamam. Uy.
Kazandık. Kazandık.
Yeter. Şimdi kuzenimle arkadaş olacağız. O benim. Şu izin verelim.
Efendim.
Şimdi kuzenimle arkadaş oluyoruz. Bu abi. Bu abi. Programlar kullanırken şöyle atalım. Oy. Lan eyvah dedi.
He.
Neyse biz burada atalım. Eyvah demesin değil mi?
He. Eyvah!
Eyvah demedi salak ne eyvah.
He. Eyvah, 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 eyvah.
Arkadaşlar eyvah diyor, bizim canımız yanıyor değil mi?
Her bizim canımız, huzurumuz yanıyor.
Ne? Tamam.
Huzurumuz. Ne sorayım? He? Bunu yaz.
Yok. Lan Star hediyesini bir ayağımla açayım şunu.
Abi star hediyesi de olmuyor ki.
Olmadı.
Ama
Arkadaşlar size göstermek istiyorum.
Yok.
Dur ben arkadaşlara göstereyim. Buradan gösterebiliyorum. Arkadaşlar bakın gizemli çıktı. Şunu açalım. Lan bu ne lan?
Bin altın. Bin altın.
Bu bin altına benim benim işim yok.
Bin bin. Benim bokum gelir bin altına.
Vallahi vallahi doğru.
Benim bokum gelir.
Arkadaşlar.
Ben kısa
Bu hesabı senden alacağım abi.
Niye?
Öyle canım işte.
Alma lan.
Ne?
Bak alma.
Bak hiç hesabım yok ki.
Çalayım sen hesabı.
Bak, bak hiç hesabım yok ki.
Yok lan. Bak küserim.
Bak, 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 bak hiç hesabım yok ki.
Çalmıştım ya.
Hiç hesabım yok.
Lan niye istek gelmiyor?
Hesabım yok. Hı?
Hayır.
Demiş.
Ha, tamam. Şimdi.
Hesabını al ya.
Şimdi söyleyeceğim.
Hesabını al.
Ha, tamam. Şimdi başlat.
This is so lame.
Gel gel. İkimiz ben takımım gel. Yo yo çık, ben çıktım ha, başlatma. Ben çıktım. V S atak. V S.
Ben sen yok lan.
V S atacağım. O kadar video çektim. Videodayım ha.
Ben bir tane
Videodayım ha. Bunu diyorum.
kanka ben bir tane ben sattığımızda ben satmıyor.
Tüm.
Ben bir tane atar.
Tüm.
Tamam.
Ben kuracağım
Nerede o?
V S'yi ben.
Sıcak bölgede atak.
Yok düello salak. Düello daha çok.
Ha, ya kulakı şimdi bu.
Ben silerim.
Abi ben kulakı şimdi.
Açık. He lan sus. Sildim diye bir şey mi oldu? Ha şimdi bana istek al. Kabul et. Kabul et. Düello yapalım abi. Arkadaşlar siz de video tutup abone olmayı unutmayın. Abone olma sakın başlat. Şimdi gel seni ağlatak biraz, gel gel. Bunu. Hmm. Ben nah yerim.
YOLO!
Ve
Woo! Back on the grind.
çok hızlıyım lan.
Leave me alone!
Şöyle arkadaşlar.
Oo, saklanıyorum.
Bu ışınlayamıyor ki.
Back on the grind.
Ne ısınabiliyor.
Oy.
Don't be salty.
Lan ikimiz tek öldü. İkimiz öldük. Tur bitti. Nida. Video terk etmedi. Öldürme öldürme. Arkadaşlar videoyu bitiriyorum, bu kadar.